2020 yılı değerlendirme toplantısında konuşan Zonguldak Valisi Mustafa Tutulmaz, kentin geleceği açısından Filyos Vadi Projesi'nin önemine dikkat çekti. Bölgenin liman, endüstri ve serbest ticaret bölgesi olmasının yanı sıra Türkiye Petrolleri tarafından da kullanılmasına dikkat çeken Tutulmaz, Karadeniz açıklarında bulunan doğalgazın karaya çıkartılmasında 2000 kişinin istihdam edileceğini ifade etti. Bölgede organize sanayi bölgeleriyle birlikte 20 bin istihdamın olacağının altını çizen Mustafa Tutulmaz şöyle dedi.
Bu doğalgazın borularının hazırlanması, döşenmesi, yine sondaj çalışmalarında 2000'in üzerinde kişi çalışmaya başlayacak arkadaşlar. Yani 2000'in üzerinde orada bir istihdam oluşacak. Tabii bunlar biraz teknik kişiler çoğunlukla ama 2000 kişinin Zonguldak'tan yiyor, içiyor, harcamasının bir kısmını Zonguldak'ta bırakıyor olması önemlidir. Ama uzun vadede o gazın buraya çıkmasının hem psikolojik açıdan ilimiz açısından önemi vardır. Hem de buradaki çıkan santralin, çevrim santralinin burada yapılıyor olması, yani dağıtıma ana hatta buradan gidiyor olması ilimizin yeniden bir ülkemizin önemli illerinden birisi konumuna yeniden sokuyor.